Selamlar arkadaşlar, topta Karman arkadaşlar. Meta sürekli değişiyor. Böyle abuk sabuk Cho'Gath bilmem ne işte Jax tank abuk sabuk işte karma top falan her şey meta çok hızlı değişiyor arkadaşlar. Tank hemen nerf edin şimdi topta karma A P şampiyonların bu cam veren eşyaları güçlü olduğu için mesela şu cam veriyor. Şu da kalkan veriyor abi. Nerede? Archangel. Ölümsüz oluyorsunuz. Bir de kalkan alıyorsunuz zaten. Beklenti çok fazla oluyor.
Canavarla canavarı.
on numara iş yapıyor yani. Bizi dövmek mi istiyor lan bu? Oğlum nasıl kaldın kanka şimdi ne oldu? Ben wave iteceğim hızlıca. Bizim level almamız lazım. Biz daha güçlü level anca. Şimdi bütün wave ittim ben. Adam vuracağım sürekli ya. beş milyonumuz olduğu için yetişmedi ki.
Değişimler
ikide E açtım. W açalım bence ikide ya. Güzel. Güzel. Hortlakla küçük küçük vuruyorum herife.
sorularının yanıtı sadece sende.
Minik minik vuruyoruz. Kule altı farm varken darlayacağım bunu. Bir de bir yorum beğeni atarsanız arkadaşlar burada canlı yayına da beklerim. Yayın da açıyoruz, haberiniz olsun yani. Şöyle zıp koyalım bir tane çocuğa.
İki yedi bir.
Güzel. Botunu aldık. Adam ne darlıyorum var ya.
Şimdi cesaretimizi kanıtlayacağım.
Milyonlar salarsa bizi. Ya da darlayacağız. Güzel. Bu ulti W zaten bizi ölümsüz yapıyor lane'de. Bu Doran Shell'danmış. Ulti basıp kesmek istiyor bizi vatandaş. Güzel. Onu da kaldı. Çok iyi hasar yedi ha.
Sınırlı ben
Çok güzel hasar yedi. Çok fena hasar yedi. Yamuldu yamuldu da. W'su W'su gelecek. Sıkıntı olur W'su. E'yi de açmadı galiba o ya. Evet, darlayalım abi. Ammu çağırdı buraya şimdi. Ammu neredesin diyor. Gank yersek ölürüz. Çok öndeyiz. Milyon kaçırdık galiba. Aldım güzel.
her şeyden önce kendini fethetmelisin.
Milyon alacağız abi. İşimiz milyon almak. Darlayacağız herifi böyle. İğrenç iğrenç darlayacağız. Güzel. Bir alalım. Bunu da alalım. Bunu alamayacağız değil mi? Erken vurduk çünkü.
Asla yılma.
Güzel.
Bildiklerini sorgula.
Güzel. Güzel abi. Bunu keseriz dönüşte.
Darlayan
<laughs> Tiplere bak. Neyse, Ghost'unu aldım adamın. Benim flash'im gitti. Amudumuz gelmiş. Bir daha gelirse canı az gerçi ama gelmez bence ya.
Çektiğimiz acılar
Ne haber? Teleport yok ya. Ama varmış teleportu. Manası yok mu herifin ya? Aha, Rengar avlar onu. Güzel. Ama bize koşmak için ormana geç dönmüş. Şimdi öldü. En sevdiğim League of Legends oyuncuları.
Vahit.
T R'dekiler.
İonya gibi ben de değişmeliyim.
W bastı keseceğim diye.
I am not K.
<laughs> Zınk. Güzel. Bunu alsak daha iyiydi. Neyse adam darlıyorum ben ya. Kaç milyon? on üç milyon. Lan oğlum neye bastık? Yanlış klik attık.
Ruhun doygun olmaz ya.
Dövemez miyim ya? Elinde kesiyoruz abi.
Gaenna, Eri.
Bir can ha. Bir can. Bir can herif. T bir miyiz de yine? Yok. T P açacak. Biz de basic T P diyelim. Neyse. Ghost yok. Teleport yok abi. Adamdan bir gank alabilir miyiz acaba şeyden? X P aldık mı? Aldık iyi bari. Buradan bir mana alacağım arkadaşlar. Bir de e, defter mi bot mu alalım? Defter alalım ya hadi. Riskli biraz ama. Öldük mü sizce?
Duyguların ve mantığın olmuyor.
Teleportla. Ha? Kesebilir bizi. Keser mi?
Odaklan.
Yok, denemedi.
Ta ela ta ti.
İyi, neyse milyonlar aldık abi. Sonra kötü oynamıyor çocuk. Biliyor oyunu. Hakim oyna.
Hepimiz kendimizden sorumlu.
Pot almış mı almamış? Pot almış ama. Hmm. Pot almış o. Şuraya bir V Mart açacağım. Amma beni korkuttu az önce. Alt level'e bekliyor. C C yemeyecek ki alt levelde arkadaşlar. Onu bekliyor. O parmağa yaklaşmayın.
Kararsızlık yenilgi getirir.
İyi vurdum ha. <laughs> W bas. Deli oldu. Deli, el atıyor şu an. Deli oldu. Ama upgrade de geldi. Gel oğlum biraz vurayım sana.
Barış.
Güzel. Sıfır atsaydık. İkimiz de beraber. Nice abi. altı olacak burada. Dalar mı sizce?
Değişimden korkma. Latrianovdi.
Güzel güzel. Fena darlıyorum. İnanılmaz darlıyorum herife. yirmi farm. Milyon alamıyor çocuk darlanmaktan. Ne kesemez ya. O iş zor. Tankım ya. Vuramıyor.
Asla seyirci kalmayacağım.
Lulu gelmiş. Aynen kanka. Lulu gelmiş. Bot lane'den Lulu gelmiş. Tabii canım. Büyük milyon alamak değil mi? Aldık güzel. Bot lane'den Lulu gelmiş. Şaşırmadık ya. Niye öyle oldu acaba? Hala buradalar ya.
İki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Ölür mü var aslan?
Asla yılma. Latrianovni.
üç top yaptı adam. üç top. Ruh hastası bunlar valla. Normal değiller. Ölürüm ha gerisi Lulu. Neyse zorlamayacağım ya.
Sorularının yanıtı sadece
Lulu burada. Ammu da burada böcekteler. T V yapıp şuraya pusayım abi. Belki adam hata yapar keseriz. Ghost'u var ya. Normal değil yani. Sülalesiyle oynuyor adam. Ölecek.
ben İonya'nın sesi.
Öldü. Geber. Güzel var ya. Bu işler böyle kanka. Sen yüz kişi çağırsın. Ben seni keserim. Biraz milyon kaçırdık ama sıkıntı yok.
Bildikleriniz
Neymiş ya böyle bir sabır? Ha, beş beş top yap. Rahatla ya. Neymiş oğlum şu top lane'e bir aksiyon var. Amumu üç kere geldi. Bir gank, iki, bir daha geldi. Bir de Lulu geldi yani. Nasıl bir top lane'se bütün herkesin gelesi vardı. Anlamadım ben bu işi kanka.
çektiğiniz acılar
Neymiş bu top lane ya böyle? Ha, herkes bize geliyor. Adam bir de benim piki gördü, Olaf aldı yani. Hani ben C T atmadım arkadaşlar. Adam benden sonra çekti Olaf'ı yani. Ulti basıp keserim. Ghost Most girmiş falan yani. Yoksa Olaf'a karşı karma alınmaz. Bizi counterlıyor adam. Ama işte yere demireli alsa belki bir şeyler yapardı Olaf, bilmiyorum. Lig ya. Sezon o kadar güçlü değil.
İonya gibi ben de değişmeliyim.
Yetişebilecek miyiz?
Ta elata, sihirli.
Güzel, son anda koyduk abi. Önemli bu. Önemli arkadaşlar. Bunlar bu milyon alma işi önemli. Milyon tam ölmedi ama olsun.
Ruhum doymak bilmez bir
Adam var, kudurtuyorum. Deli o deli oldu. Deli oldu, deli deli. Var ya, fena deli olur. Nerede lan şeyin? Lulu yine buraya mı gelecek acaba?
Savaşta bilgelik var.
Gelmesin ya, bak yine burada. Ruh hastası herif.
Barış.
Gel kanka.
Gaelna Keyriza.
Abi bir şey diyeyim mi? E, flash atsaydım keşke ya. Neyse, Lulu sevdi beni ya top lane'de. Bura bana yazar, trolledik. Burayı daha iyi oynardım. Burayı daha iyi oynardık, bize yazar burası arkadaşlar. Niye sövüyor ki? Delirmiş. Flash atsam keserdim ya. E'm geliyordu, flash atmayayım dedim. E'm de böyle sıfır beş saniye mi kaldı? Çok ucunda kaldı yani. Bassam ölmüyordum arkadaşlar.
Duygularım ve mantığım el ele.
Neymiş bu Lulu ya? Sürekli gezmeye başladı. Bizim support da gezse keşke ya. Morgana gezsem mi ya?
Barış.
Bunu keseceğim bu arada. Onu keseceğim. Bu arada falan var ama.
Hepimiz seçimlerimizden sorumlu.
O çimde base atsana.
Odaklan.
Gel bir gel. Gel gel gel.
Asla yıl.
Gel gel.
İradenin gücü.
Eşek seni. Yat. Güzel şey var. Ee, burayı izletersek teleport atana kadar öldürürüz milyonları.
Gay, Air.
Güzel, hızlı gittik. Nice. Lulu middeymiş bu sefer. Anlamadım bu işi. Morgana gezmesi lazım. Gez Morgana. Morgana gez. Bu hastayım ya. Bu adam tek başına sıfır altı bu adam duruyor lane'de. Gez kanka, öyle oynanmaz oyun.
Değişimden.
Gezmen lazım bebeğim. Teleportu var.
Barış.
Adam kudurtuyoruz ya resmen. Deli oldu. Niye gezmiyor acaba şey?
Önünde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım. Latrianovni.
Ne oldu ya? Herkes topta yine.
Asla yılma.
Ultisi var değil mi?
Tirivi. Sorularının yanıtı sadece
Oğlum nasıl tutabiliyor sürekli beni? Çünkü? Ah be canlara bak, neyse ikisini de keser. Bunu da kes oğlum. Of easy. O da öldü. Yat aşağı. Ultisi var değil mi? Biliyordum ultisi olduğunu. Aha kaçtı herif. Neyse. Biliyordum ultisi olduğunu. Basmadı ama. Ulan skill'ler biraz erken gelse oynayacağız ha. Şu hasar atalım da ulti biraz erken gelsin.
Bir sarılayım.
Fakat yüzsüzsün ha amma. Ama shutdown verdi herif. Neyse. Hem teleportum var. Kötü değil. Okey burası ama yani inanılmaz gank yiyoruz ha. Hani sayamadım artık arkadaşlar dedim gank.
Hepimiz sorumlu.
Sayıyor musunuz? Nasıl kudurmuşsa adamlar sürekli bana koşuyorlar.
Odaklan.
Sürekli yani. Anlamadığım şey şu. Koşuyorsun da kırk altı farm Olaf mı taşıyacak seni kanka yani? Çok garip bir olay. Ya Malphite dört dört mesela. Onu camplese, o Malphite fed olsa taşır oyunu.
Biraz acılar bize çok şey öğretti.
Bir koysa arayı toplar herkese mesela çocuk. Ne vuruyoruz ha? Oynarız mıyız acaba?
Bir daha asla seyirci kalmayacağım. Asla yılma. Latrianovni.
Oğlan kudurdunca.
Barış.
Kudurdun oğlum, gel bakayım lane'e şimdi. Gel bakalım aslan parçası.
Ben de değişmeliyim.
Bak bakayım ben orada mıyım? Ha? Gördün mü acaba Rengar lan? Ta nereye kaçmış herif? Gel bakayım biz orada mıyız? Bak burada mıyız kanka? Bak gördün mü burada mıyız? Ha? Eşek seni. Nasıl bait dedim ama enayi. Bak böyle bait yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada mal gibi durmadım. Gittim varda atıyormuş gibi yaptım. Dedim minyon al kardeş, bak ben malım dedim adama. Adam yemleyin abi. Satranç gibi. Satrançta nasıl böyle yemlersin anladın mı? Mesela gidersin böyle atı koyarsın. Arkadan onu bir şeyle pille tutarsın mesela. Adam vezirle gelirsin atı yer. Fille adam vezir alırsın gibi. Ama bir yemleyeceksin yani. Kenardan böyle küçük bir yemleyeceksin. Minik bir yemleme. Bak Malphite fed. Malphite oynaması lazım gerizekalı. Sabahtan beri top oynuyor. Niye bilmiyorum. Malphite'ın ama ultisi yokken de çöp tabii, o da var.
Hepimiz seçimlerimizden sorumlu.
İyi aldık abi. Çok güçlüyüz topta ama inanılmaz bir camp yedik yani. Anormal derecede gank atmışık biz arkadaşlar. Gerçi iki kere öldük. Bu da şampiyon güçlü olduğunu gösterir bize. Bunlar gank az öldük yani. O da geleceğim mi?
Duygularım ve mantığım Evet.
Adam var ya, kudurtuyorum da base'lemem lazım. yedi verdik ama okey ya burası. Düşün niye bota iniyor? Bu Morgana Black Shield'i Rengar bayağı O P. Bir şey diyeyim mi? Morgana Black Shield Rengar arkadaşlar. Aşırı güçlü değil mi?
Değişim var.
Rengar'ın Lulu Rengar'ı zıplatıp bozabiliyor ama hiçbir şekilde bozamıyor. Black Shield bayağı O P. Net buff'ı da alayım. Ben bunu iyice delilendireyim ya. Var ya kuduracak, hadi almayayım ya. Baby geç kalacağız. Milyon önemli.
O da.
Buff'ı milyon mu derseniz X P arkadaşlar. Her zaman X P daha önemli.
Sorularının yanıtı sadece sende. Asla yılma. Barış. Bildiklerini
Hadi evine köle seni.
odaklan.
Aleme köle seni nasıl koşuyor? Deli kudurdu kudurdu. Elanet şu an seni elanet diyor. Dellendi dellendi. Olaf dellen. Köpek seni nasıl sövüyor anama görüyor musunuz? Kudurdu. Niye Olaf aldın kanka? Göre göre Olaf aldın.
Üçüncüyü açtı.
Ve sövüyorsun. Yakışıyorum senin delikanlıya. Kaç kod? bin elli. Göre göre Olaf alıp bir de sövüyorsun. Eşeksin ha. Var mı bir şeyler burada? Amunun blue'su var.
Barış. Ne pahasına
üç günde keseriz. Kesek mi? Ne diyorsunuz?
Gaenna,
Amma gıcık oldum. Ben bunu keseceğim arkadaşlar. üç günde olsa keseceğim. Ama Archangel kasarız.
asla
Archangel bitince zaten ölümsüzüm ben. Yani Olaf'ın üç tem olması lazım. Vuramaz. Tam pisiz ha. İğrenç oynuyoruz var ya.
bir daha asla
Adam Blue'yu alıyoruz bak. Vura vura. Diğerine Blue'yu alıyorum. Diğerine.
asla yılma.
Geliyorum şimdi Amumu. Sen de kölemsin oğlum. Gel buraya. Neredesin oğlum? Sen nereye gittin burada? Amumu de geçmiş buradan. Ben niye görmedim ya bu çocuğu?
İyon ben de değiştim.
Geldim kanka. O hareketlere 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 hareketlere. Var mı bunda bir şey yokmuş.
Asla
Güzel. Gel abi. Gel buraya. Gel aslan parçası. Aa, E vereyim. Koşun abi. Şu küçük köle ölsün bir. Bunda ultisi yok. Bunu yakalayalım. Gel kanka.
ruhum doymak bilmez bir
Tamam. Güzel abi. Hadi görüşürüz kanka. Bu kadar abi.
Barış.
Easy ya. Easy anladın mı? Easy peasy. Kempe toplayın yat aşağı aslan parçası. Bu işin dellendi. Aha penta geldi abi. Bu arada iyi penta çıkıyor ha. Her birde ikişer tane çıkıyor.
Çektiğimiz acılar bize.
Base atalım. Draven hala oynuyor sıfır dokuz. Adam Allah'tan F atmıyor. Atarsa sıçtık yani. Şunu alacağız. Sonra bunu alacağız arkadaşlar. İnanılmaz tanklaşacağız şunun ikisiyle beraber. Şu itemden şu item bizi çok öne geçirecek. Can da aldım bak buradan. Dümdüz öne geçeceğiz. Dümdüz. Burayı da açarız ya. Şu amı bir daha kesmek lazım. Ultisi var.
Duygularım benim.
Rengar'a oynuyor ama kesemez. Benim R E hayvan gibi kalkan veriyor.
Hadi kanka sen bir gez gel ya. Derken Malphite, A P Malphite R'yi koydu. Bana E verdim kanka. Hadi oğlum evine git gel. Güzel. Morgana bizim farmı niye alıyor?
Değişimden korkma.
Abicim. Garip. Ölsene kanka sen ya. Ben sana gıcık oldum. Canım gitmiyor gördünüz mü?
Odaklan.
Gidiyormuş lan canım.
Ta elata tiribi.
Morgana niye farmı aldı büyük bir vurdu falan? Hasta abi T D'dekiler var da normal değiller.
Sorumlu.
Ama Morgan'ı koşsan keser ki neyse. Şeyler lazım bol bol.
Asla yılma.
Ee?
Kimse azmimizi sorgulayamaz.
Gelmiyor mu lan buraya dedim.
Odaklan.
Öl kanka bizi. İyi vurdum ha çocuğa. Güzel vurdum. Hadi ölme. Hadi ölme lan. Kurtardım seni. Kandırdım kanka seni. Görüşürüz kanka.
Bildiklerini sorgula. Gaerna Keyrivi.
Can ver kanka. Oğlum çok pislik olduk ha. Bak Morgan'da kal delireceğim. on asistim var adamın, yedi kili var. Güzel ama değil mi? Basma W bak. Parma basma W. Köpeklik yapma.
Ben üçüncüyü açtım.
Güzel.
Ta elata tiribi.
Öldü mü? Alandan da. Neyse basayım hadi. Hadi basayım, acıdım.
Asla yılma.
Malphite'ın reisi var.
Doğru sadece sen.
Malphite'da havada şey basmam lazım. Aha basamadım. Re- range yetmez diye rahat oynadım. Range yetiyormuş arkadaşlar. Ucundan milimetrik yedik. İyi şarttan oldu herif. Böyle milimetrik yedim, fark ettiniz mi? Tam kenarından yedim yani. Şuna basıp R W basmam lazım havadayken önden. Mesela hem E basıp R W bassam atar biliyor musunuz? Önceden bastığım için. U T S'm bile atıyor. Range'e girden havadayken atıyor. Oyun böyle mekanikte var. Aklınıza bulunsun yani. Adamlar yenecek gibi alanlanacağım. Zor yener ya. Daha şunu alacağız. Şu, şuradan can gelecek. Hız gelecek. Yani bu şampiyon güçlü arkadaşlar. Yani Karma O P. Bir de maske alacağım arkadaşlar buraya. O da can veriyor hayvan gibi. A P'yi arttırıyor. Böyle leş leş build yapacağız. Adamlar kudursun diye.
Bir daha asla seyirci kalma.
İğrenç build'ler yani. C D'lerimiz de iyi şu an. Şurada galiba bizim şey arttırıyor değil mi? Baksana. Hmm, yüzde yedi azaltıyor. yüzde on dört güzel iyiymiş ha. yüzde on dört kalkan yapmış. Geliyorum lan Malphite. Bir şey diyeyim mi? Oynarsa keserim. Oynasana orayı bir.
Ruhun durmak bilmez bir ateş.
Oyna, ultim var mı?
Odaklan.
Oo, ultisi varmış herifin. Çok güzel.
Barış.
Aa, W, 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 ah, basamadım. Yürüyebilsem var ya oynayacağım. Ultisi bir daha gelmiş herifin. Yürüsem oynayacağım buraya. W bassam Ignite attı bir de Malphite. Pis herif ya. Amma gittim mi base'ine? Ha, gitmemiş. Asist geldim gelmedi. Tüh, üzdü. Malphite'ın ultiyi iyi düşünmedik arkadaşlar. Ignite de attı. Kesemez ki kanka. Yani Am- Malphite bile de kesemez de Amumu vuruyor yani. Amumu biraz garip şampiyon. Bir kavurmuş bizden kötü. Gelelim kanka oraya. Kesemiyorum lan onu, Olaf'ı. T P atacağım. İçimde bekliyor Olaf.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Olaf içinde değil mi şimdi? Ben mi görmüyorum Olaf'ı?
Asla yılma.
Ne oldu? İçinde değil mi Olaf? İçimde. Ha, ne adamsın var ya.
Latriano.
Öndeki adama bakmıyor. Ne oldu?
Odaklan.
Kudurdun, kudurdun sanki Olaf ha. Çok pisiz.
Ben de değiştim.
Adam orada belli yani. İtem bitti bizim lan. üç yüz elli diyor, bitiyor. Kulenin golünü alırsak. Koş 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 koş. Depar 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 depar.
Asla.
Bravo, bölüşelim.
Gaenna, Erin.
Yok ya, ultisi multisi içine bas.
Değişimden
Evet kanka. Kendime can verdim. Onda kalkan verdim. Oyna bakalım. Ölsene kanka sen mi ya?
odaklan.
Gebersene kanka sen mi?
Hepimiz seçimlerimizden.
Güzel. Archangel da var bize değil mi? Bizim asıl ölmememiz lazım oğlum. Archangel elli sekiz tane şeyimiz var. İtemimiz var. Nasıl ölebiliyoruz? Büyü olamaz mıyız ya?
Latrianovli.
Büyüye gittik, şeye bastık. Radyona bastık arkadaşlar. Öyle pisiz. Ortaktan da güzel almışız ama Meteor da olabilmiş aslında. Ben de gideyim. Meteor da olur ya bence. Meteor daha iyi olurmuş. Ortak güzel dürtüyor da Ahri de olur aslında. Az vurmuş be. Değil mi? yüz yirmi altı can veriyor. Değer mi ki yüz yirmi altı can? Ahri daha iyi sanki. Emin olamadım. Aski alacağız. Can alıyor. Bak gördünüz mü abi? Şu canımız kaç şu anda? üç bin canım var.
Ben üçüncüyü açtım.
üç bin. Bu ne veriyor arkadaşlar? iki yüz artı beş yüz bana yüzde yirmisi veriyor. yirmisi kaç ediyor bunun?
Asla yıl.
Bilinki iki yüz etse değil mi? iki iki dört yüz beş yüz. beş yüz kalkan, yedi yüz kalkan veriyor lan. yedi yüz veriyor, iyiymiş.
Duygularım ve mantığım el ele.
Yanları kesiyor, yürütmüyor adamlar. Bir gidiyor. üç dakika yok adam. Geliyor mu oraya? Geliyor kanka oraya oyna.
Sağ ele değil.
Hadi evine gitsen mi amma ya? Sen mi gez gel kanka, ben gıcık oldum sana.
Bir daha asla
Geliyorum, geliyorum. Allah belanı vermiyor milyona bak bak.
odak.
Şu milyonu kaçırma işi beni mahvediyor.
Asla yıl.
sekiz tane kalkan açtı.
Barış.
Ölsene kanka sen de.
Sorularının yanıtı sadece sende. Asla yıl. Odaklan.
Kanka sen ne istiyorsun ya benden?
Barış. Ruhun değişmiyor.
Kanka ölsene Allah aşkına ya. Ne dilendin gözünü seveyim. Bak hareketlere bak, dojmaj atıyor ya. Kafayı da ulti basıyor daha, gördünüz mü? Dellendi. Malphite'in ultisi var değil mi? Abi E bas, E bas, E bas, E bas. Tamam ölmem.
Asla.
Malphite'in reis yoksa ölmem. Aha dojladım. Hadi görüşürüz kanka.
Odaklan.
Hadi yat aşağı sen bir gez gel.
İnanç daha çok.
Hadi bir gez gel sen ya. Gez gel. Ama dokuz dakika stun atıyor gördünüz mü? Bir daha stun attı. Non stop stun yürüdü Amu'dan. Hem gez gel kanka. Ulti sürekli geliyor. Uf on altı oldum. Var mı bir şeyler? Can çekelim.
İonya.
Geliyorum. Geliyorum.
Ben de değişmiyorum. Gayemna Teri. Taelata Tirihi. Asla yıl. Odaklan.
Bilmiyorum lan.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti. Gayemna Teri.
Ha nazar ettik. Aha güzel.
Barış.
R basacak.
Odaklan.
Hadi geber. Malphite'in ultisi yoktu iş. Varmış. Ölmüyorum.
Latriano.
Öldüremem kanka beni. Hadi gez gel.
Değişimden
İğrenç pisiz ha. İğrenç pisiz arkadaşlar.
asla yılma.
Tuttuk adamı ya resmen. Bitti oyun.
Barış.
G G. Ez yazalım abi. Küfür etti ya adam. Ez yazalım. Nasıl? on yedi asist. Bile olsa itemler biterdi ama on yedi asist fazla ya. Ölmüyor. İğrenç bir şekilde ölmüyor. Dürtüyor. Deli ediyor. Aşırı eğlenceli deneyim şu an yani S seviye en güçlüsü. Bak altı kalmış. Olaf oyunda yok. O kadar kanser ettik ama. Görüşürüz. Bay bay.